Birbirine eş iki tane dikdörtgen verilmiş. Kenarlarını bilmiyoruz. Harflendirelim kenarlarını. Bu kenara A diyelim, bu kenara B diyelim. Dolayısıyla eş dikdörtgenler olduğuna göre buradaki dikdörtgenden bakarsak kısa kenar B, uzun kenarları A artı B olacak hepsi için. O halde burası kısa kenar B olması gerekiyor. Karşısı eşit zaten. Kısa kenar B, uzun kenar A artı B olması lazım. Bu kısma A kaldı. A. Verilmeyen kenarları da yerleştirelim. Bu kısma da karşılıklı eşit olduğu için A olarak verebiliriz. Sorudaki bilgilere bakarsak FKBL yani şu kısmın alanı 6 birim kareymiş. Alan iki kenarın çarpımıydı. A çarpı B 6 olarak verilmiş bize. Bir de bütün şeklin çevresi de 20 birim olarak verilmiş. Bütün şeklin çevresine bakarsak A'dan tekrardan D'ye kadar 1, 2, 3, 4 tane A içeriyor. Ve 3, 4 tane de B içeriyor bütün şeklin çevresi. Bu da 20 birim olarak verilmiş. Buradan A artı B 5 olarak bulundu. A artı B'nin 5 olduğunu biliyoruz. Çarpımlarının da 6 olduğunu biliyoruz. X'i bulabilmek için Pisagor bağıntısına göre x kare eşittir a kare artı b kare ifadesini kullanmamız gerekiyor. Bu bilgilerden yola çıkarsak şu kısımda her iki tarafın karesini aldığımızda birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi eşittir 25. Kareye ulaşmak için her iki taraftan kare aldık. A çarpı B'nin 6 olduğunu biliyoruz. Şu kısım 12 oldu. 12'yi karşıya attığımızda A kare artı B kare 13 olarak bulunur. Yerine yazarsak x de kök 13 olarak ortaya çıkar.